Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Önceki bölüm değişik olaylar olmuştu. Tuş basmıyordu. Bir de siz bir şey diyebilir miyim? Şey kamera, yani şu kamera, tamam mı? Çok donuyor. Yani donarsa bir şey demiyor. Şu kamera var ya şu. Görüyorsunuz. Buradakine abone olmayı unutmayın kanalına. Yoksa keserim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? O dediğim gibi kaybolan eşyalarımızı bulmaya gidiyoruz. Bulmaya gidiyoruz. Bulmaya gidiyoruz. Bulmaya gidiyoruz. Kanalıma ve abone, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Açılsın inşallah. Hadi. Evet, tamam, dolmaya başlamış. Korktunuz mu? <laughs> Evet, korktunuz. Burada geçen videoda göstermiştim böyle. Gördünüz mü, göstereyim. Tık taş. <coughs> Biz gidip alalım. Evet, sadece bunları bulabilmiştik. Evet, sadece bir de bitirmiştik. Bir de bir yerde ah. Hadi çıkalım. Aa, bunu mu? Ben bilmiyorum ya. Hmm. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsak olur mu? Hadi çıktım. S C. Ve şuralarını Aa, yine düştü. Biliyor musun? E S C. Arkadaşlar Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ar arkadaş. Adeta çıkıyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Ee, yeni böyle bir yaratıcı mod yaptım. Geçen şeyde vardı. Videoda da vardı görürseniz. Yani yeni yaptım onu. İlaç ol yaralarıma. Ben rotası çıkmış bir gemi. Çok şey var. Siz hiçbir şey görmediniz mi? Çok şey var. Geçen videoda şunu ben yokmuştum. Tamam. Evet bakın. Bakın. Burası metromuz, İstanbul metrosu. Arkadaşlar. İlaç ol yaralarıma. Tamam. Arkadaşlar istediğiniz bir içerik var mı? İstediğiniz bir içerik. Aa! Mesela bilmiyorum ki siz neden hiçbir şey istemediğiniz için. Tamam. Yani siz beni sevmiyorsunuz. Kimse izlemiyor bildiğim gibi videolarımı. Abi. Tamam, babam geldi de tanıdıktır. Annem de geldi. Şimdi bakın arkadaşlar buradan kap. Oğlum bu ayarlar interneti burada ne yazıyor? Ha, bunu ben yazmadım. Ben korkmaya başladım arkadaşlar. Kaçalım bence biz. Ben size çok gösteremeyeceğim. Bu video biraz kısa süreli arkadaşlar. Bir şey mi kırdım? Bakın. Burası neresi?
Burası neresi? Burası neresi neresi kim bilir neresi? Kim bilir neresi? Kim bilir neresi? Hayda. Burası benim evim. Böyle normal bir ev. Böyle bir ev. E, girebilirsin. Bak Galatasaraylılar. Öbür videoda demiştik zaten. Abone olsun falan demiştik. Öyle bir saksılık yapayım dedim az önce. Ama olmadı. Kesin story. Ben de bir kalabalık olmuşum. Story. Gerçekten. Öyle hani abone olun ya. Video çek.